Hayırlı olsun, ne oldu? Yeni iş kalıcı mı geçici mi?
Yani tam olarak da bilemiyorum Yavuz. Yani seviyeli bir ilişkimiz var ama bu ilişkide hep yorulan taraf ben oluyorum. Kendisine de söyledim. Çok yoruluyorum bu ilişkide dedim ama iyi bir işim var, güzel bir işim var. Fala çağırıyorum insanları.
Aa.
Evet.
Fal derken yani fal baktırılan bir kafeye falan mı girdin?
Ha, bir tane kadın var, yemin ediyorum millet akın akın gidiyor. Kadın o kadar iyi fal bakıyor ki. Kadın geleceği söylüyor.
Harbiden mi?
Evet.
Vallahi mı?
Diyor ki mesela buradan çıkacağım böyle olacak diyor. Laps karşılaşıyor. O kadar güzel. Herkes çok memnun. Bana da ne dedi biliyor musun? Bana, gerçi ben çok bilmiyorum şimdi. Bana da dedi bir şey olacak ama daha olmadı. Bakayım onu konuşacağım kendisiyle.
Gelecekte mi ne olacağını söylüyor dedin sen bu kadın?
Ha, gelecekte.
O kadar iyi yani.
Kadın yanıyor ya. Yuh arkadaş ne kadar meraklıymışsınız fal baktırmaya ya. Ha, yarışın yarışın bekliyordu. Kadın sizi bekliyordu.
Ben gidemedim arkadaş ya. Dükkan açık. Nasıl gideyim ben ya?
Ha.
Ondan dolayı gidemedim ben.
Ya ben diyorum ki kadına diyorum akın akın diyorum. Rezervasyon da geliyor. İnsanlar Erzurum'dan, Trabzon'dan, Hakkari'den geliyor diyorum. İki ucundan rezervasyon. Onlar gidiyor. Kadın onları bekliyordu sanki.
Ya sen her şeyi çıkıyor, köşeyi dönünce biliyor falan dedin.
Ha.
Öyle demeyeydin iyiydi. Ben bile bak dükkan açık kendimi kaptırdım koştum ya.
Kadın bana açtı Erdal abi falı baktı. İlk dedi açar açmaz 3 vakte kadar dedi böyle dedi şimbilli bıyıklı dedi birisi dedi sana dedi bir çay veriyor. O çayı mutlaka iç. O adam da o çayı sana mutlaka versin. O çay dedi çok dedi güzel gözüküyor dedi.
Ne zaman?
Daha gelirken baktırdım. Çay da çay, bıyık da bıyık. Şimbille şimbil kadın sürekli.
Vallahi mı?
Vallahi falla çıktı ya. Bir çayını içelim Erdal abi o zaman. Senin de herhalde o kadar güzel bıyıklı olan kim var ki başka?
Vallahi mı?
Evet evet. O adamın dedi bıyıklarında dedi bir şey var dedi. O adamın bıyıkları bir gün dedi böyle dedi uzayacak dedi. Bütün vücudunu saracak dedi. Dikkat etmesi lazım bıyıklarına dedi.
Bir şey görüyorum.
Ne görüyorsun?
Bir şey var burada. Bak.
Ne o ya?
At var.
Kim?
At.
At mı? At mı var? Ne iş var atın orada ya? Olmasa şaşardım yemin ediyorum ya. Ne fincanımın içine girmiş, at girmiş fincanımın içine ya. Tövbe yarabbim. Nereden gördün atı da? Başka ne var? Bir bak bakalım iyice. Kenarlara, kıyılara falan bir baksana hacı. Leyla var mı? Bir bak bakalım iyice.
Leyla mı?
Var mı Leyla?
Bakalım.
Ona bir şey yapalım lan.
Leyla, Meyla yok burada.
Nasıl yok ya? Nasıl? İyice baksana. Hiç bakmamışın gibi her tarafına. Hani bir L de olsa oradan yürürüz de hani. Şu sanki bir L gibi çağrıştırıyor gibi ama.
O fincanın kulbu evladım.
Sayılmıyor mu? Hiç mi sayılmıyor? E ben bunu boşuna mı içtim ya?
İyi misin delikanlı?
Bu ne oğlum ya? Ağzımın içine geldi. Kumları geldi kahvenin hep ya. Hiç iyi değilim. Alışkın değilim kahve içmeye. Usta bir kahve alabilir miyim ama çok şekerli olsun. O kavanozun hepsini boşalt. İçilmiyor böyle acı acı ya. Hiç de alışkın değilim.
Bak biraz daha.
Ya bazen bir harf falan çıkıyor ama o bile çıkmamış.
Yani bir çizgi olsa, o birleşmiş olsa oradan şey olur.